Bir varmış bir yokmuş. Küçük bir köyde tatlı bir kız yaşarmış. Bu kızın adı Kırmızı Başlıklı Kızmış. Bir gün annesi, "Büyükanne hasta. Ona bu kurabiyeleri götür. Ama yolda sakın durma. Ormandan ayrılma" demiş. Kırmızı başlıklı kız sepetini almış. Ormana doğru yola koyulmuş. Yolda kurnaz bir kurtla karşılaşmış. Kurt nereye gittiğini sormuş. Kırmızı başlıklı kız da "Büyük anneme gidiyorum" demiş. Kurt kestirme bir yol bulup büyük annenin evine gitmiş. Büyük anneyi saklamış ve onun yerine geçmiş. Kırmızı başlı kız eve vardığında büyük annesinin farklı göründüğünü fark etmiş. "Büyük anne, büyük gözlerim var. Seni daha iyi görmek için" demiş kurt. "Ve büyük dişlerim var. Seni daha iyi yiyebilmek için" deyip üstüne atlaması bir olmuş. Tam o sırada buradan geçen bir ormancı seslerini duymuş. Eve girip kurdu durdurmuş ve büyük annesiyle kızı kurtarmış. Daha sonra kırmızı başlıklı kız annesinin sözünü dinlemiş ve ormanda yabancı kimseyle konuşmamış. Bu masal da burada bitti. İyi geceler çocuklar.